Bugün bize kargalar eşlik ediyor. Su çok güzel, ışık çok güzel. Ancak kirlilik çok fazla. Burada da önceden konteyneri vardı. Belediyeye ait temizlik aracı geliyordu. Buradaki çöp konteynerini temizliyordu. Arabaya döküyordu. Sonra tekrar yerine bırakıyordu. Ancak insanlar konteynere atmak yerine sürekli etrafa attıkları için artık araç gelmiyor ve konteyneri de buradan almışlar. Mesela az önce benim köpeğimin ayağına cam batacaktı. Gittim aldım camı ama yok, konteyner yok. Mecburen buraya bıraktım. Ve hayvanlar çok meraklı oluyor. Böyle sürekli patileriyle duvarlara çıkıyorlar. Tehlike yani. Doğal güzellik olması yetmiyor. İşte bunu koruyacak kurum ve kişilerin, gönüllülerin olması gerekiyor. Buraya günde en az bir 50-60 kişi geliyordur. Hatta ve hatta tur arabaları, işte kamp yapan kişiler falan da geliyor. Yazık günah yani. Ama demek ki kimse bundan rahatsız olmuyor. Bu su çok güzel bir su. Ilık su. Ben de zaman zaman deniz ayakkabısı giyiyorum ve bacaklarımı bu suya sokuyorum. Ilık. Bu su olmasa zaten köpeğin pislikten ölür. Pireden, keneden. Bu su sayesinde kendini temizliyor. Sokakta çok fazla çünkü bulaşıya maruz kalıyor. En son üzerinde hayvan yağı gibi yağlar vardı böyle. Ya kendisi kendi kokusunu kamufle etmek için o yağlara bulandı ya da birisi tarafından sürüldü. Çünkü şu... Ay kızım ne yaptın? Şu tüyler topak topak olmuştu ve bir türlü açılmıyordu. Bu suyun sayesinde o yağlar gitti. Su hem hafif kükürtlü hem biraz sodalı, minerali yüksek hem de ılık olunca o yağları temizledi. Çok güzel.
Ben de böyle sesinden faydalanıyorum. Tabii ki suyu da faydalı. Doğa bize cömert, doğa şifalı ama insanlar özensiz. Hunharca her şeyi harcıyorlar.